Güzelliğinizi tamamlayan Hatay kuyumcusu Berlin, Ramazan yolcularını sunar.
Ya Yunus be. Şimdi beni buraya getirdin.
Evet.
Ethem kardeşim, Gökhan kardeşim burada çiğ köfte yapıyorlar bak.
Hangi şehir burası?
Abi has Antep çiğ köftesi. Mönchengladbach burası.
Ha, evet.
Mönchengladbach. Abi şimdi ben bu acıya karşı biraz şeyim. Yani rahatsız ediyor beni acı ama bu işte tamam.
Ama hakikisi burada. Antep'in hası. Adı üzerinde.
Yiyeceğiz şimdi. Şimdi yiyeceğiz ve kararı tabii kararını <laughs> verecek.
Ethem Usta. Gökhan Usta. <laughs>
<laughs>
Evet.
Ethem Usta Diyarbakırlı.
Patron.
Evet.
Evet.
Değil mi? Sen de mi Diyarbakırlı?
Ben de Diyarbakırlıyım, evet.
Ha ne güzel. Neresinden?
Çermik, Diyarbakır Çermik, evet.
Çermik.
Vay.
Ha Çermik. Bizim şeyin o türkücü var ya.
İzzet Yıldızhan.
İzzet Yıldızhan.
İzzet Yıldızhan. Çermikli o.
Selamlar buradan.
He, evet selam olsun buradan.
Efendim önce bütün depremzedelere buradan saygılarımızı iletiyoruz.
Hı. Evet.
Ölenlerin Allah rahmet eylesin.
Gerçekten evet. Gerçekten.
Kalanlara da Allah sabır versin değil mi efendim?
Amin, amin, tabii, tabii.
Urfa'mız, Antep'imiz, Hatay'ımız, her tarafımız.
Her şey, her şey, her şey.
Aynen öyle.
Her taraf.
Diyarbakır'da.
Ama bunların içinde en büyük yarayı Antakya aldı.
Diyarbakır.
Evet olsun.
Yani Hatay geneli tamam da ama Antakya şehri yok oldu abi.
Allah kurban oldum Allah'tan gelme.
Olacak şey değil ya. Yok oldu.
Evet efendim.
Evet neyse. Şimdi
Mönchengladbach'ta bir yıldır çiğ köftenin en kralını, lezzetini Antep'ten gerçek tadıyla getiren herkesin sevdiği bir çiğ köfte.
burada. Hı. Evet.
Neymiş? Has Antep çiğ köfte.
Evet içeri girip bakalım mı abi?
Tabii sevgili Ethem eşi yok.
Hı.
Bak, çiğ köftenin de eşi yok.
Evet. Çiğ köftenin de işi yok.
Evet ne güzel.
Şimdi gireceğiz.
Onun idaresinde gerçek çiğ köftenin tek adresi diyoruz ve ayrıca burada güzel baklava yapıyorsunuz değil mi?
Hı.
Evet, baklava çeşitlerimiz var.
Evet.
Vegan çeşitlerimiz var. Ondan sonra çiğ köfte acılı var, acısız var. Açık ayranımız var.
Oh. Acısı tatlısı var, sevinci kederi var. Her an her yanımda var. Düm düm teke tek, düm teke tek.
Has köfte, has, has.
Has köfte bu.
İki köfte, <laughs> evet.
Bu.
İçeri bir girelim, Gökhan kardeşimiz de yapar şimdi.
Bak beni kendine benzetti adam.
Ustamız da Gökhan Usta.
Evet.
Sunumu da, lezzeti de El lezzeti de her
Adaşımız.
Bir girelim abi.
Hadi girelim abi.
şeysi süper. Buyurun.
Evet sen abi.
Sen burada kal abi.
Saçlarını koklayayım, sıkı sıkı sarılayım, kucağında uyuyayım, hastayım iyileştir beni, hastayım iyileştir beni. Gözlerinden al yanaktan, ver öpeyim bal dudaktan, bıktım sensiz yaşamaktan, hastayım. Evet Ethem kardeş, eline sağlık. Bu kaç kişilik şimdi?
Abi bu bir kişilik.
Bir kişilik.
Evet abi.
Maşallah. Sen batarsın ya böyle yaparsan.
Abi bizim gönlümüz zengin. Bak.
Diyarbakır'da deniz yok ama batarsın vallahi. Yüzmeni biliyor musun? <laughs>
<laughs> Çayda biz yüzmüşüz abi.
Eyvallah. Bir kişilik.
Bir kişilik abi, evet.
Bu da mı?
Bu da bir kişilik, evet abi.
Maşallah ne güzel ya. Her şeyiyle mükemmel. Has. Antep. Yemin ediyorum. Gökhan Baba da bunları yapıyor mu?
Evet, Gökhan ustamızdır. Gökhan daha güzellerini yapıyor arkadaş.
Gökhan Baba deyince aklıma hemen ben geliyorum.
Şimdi yok yok.
Şimdi burada adaşım var bir de.
Yok bu şarkı söyler, başka bir şey.
Ya o başka o. Hayır, bizim Gökhan var orada ya.
<laughs> O has Antep ustası değil mi?
Evet, evet. O Hasan.
Kaçta açıyorsunuz burayı sabahları?
Abi biz sabah 12'de açıyoruz. Akşam saat 10'a kadar buradayız. Hizmet veriyoruz.
Her gün.
Evet, her gün.
Abi niye Antep ya Diyarbakır değil de Antep?
Şimdi neden Diyarbakır değil de Antep? Rivayetlere göre Adıyaman diyor çiğ köfte bizimdir. Antep diyor çiğ köfte bizimdir. Diyarbakır diyor çiğ köfte bizimdir. Biz de ortayı bulalım dedik, Antep olsun dedik.
Bravo vallahi, helal olsun ya.
Şimdi çiğ köfte, yanlış anlama şimdi, çiğ köfte Araplardan gelme. Yani bu tarihte
Tartışılır.
ya yok, sınır olmadan önce işte bunlar
Abi Urfa'sı var, Antep'i var, Adıyaman'ı var değil mi?
Tartışılır. Şimdi kimisi diyor 4000 yıl önce, kimisi diyor 2500 yıl önce.
Diyarbakır.
Yani rivayetlere göre değişiyor yani.
ha
Hazreti İbrahim döneminden, Abraham döneminden bayağı bir tarihi var.
yani evet işte ben şey zaten o zaman sınır mınır yokmuş
Evet.
Abi ben
işte yani
Evet.
dayanamadım şimdi, koyarsın bir tane.
sınırlar ne yeme lan.
Hı. Al abi al.
Yok şimdi.
Al.
Allah Allah. Çok güzel harbi, yemin ederim.
Nasıl? Gökhan Bey bir daha doldurur. Al bakayım.
Dur abi, dur, dur.
Olmaz.
<laughs> Yo, yo.
Bakıyor bak, kamera çekiyor. Aç ağzını. Ha. Bize yedirirsin de sen yemez misin?
Çok güzel, yemin ederim.
Ver onu Gökhan, doldur bunu bir daha.
Çok güzel. Burada var bir tane doğru al.
Evet. Evet sayın seyirciler, şimdi servisini yapacak sevgili Ethem Bey. Masaya. Hadi bakalım.
Artık düğün yapalım bu kış. Ay çeşme başında, yaşma var başında.
Evet sayın seyirciler.
Ne güzel bir aile. Çiğ köfte yemeye mi geldiniz efendim?
Evet.
Nasıl çiğ köftemiz?
Çok güzel.
Hele bir yer bakayım. Evet. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili patronumuz Ethem Bey'in sevgili eşi değil mi efendim?
Evet efendim.
Bir tanıt kendine bak.
Ben Hatice Eşiyok. Diyarbakır Çermikliyim.
Eşi yok. Ne güzel ya.
Evet, eşi yok.
Bunun eşi yok.
Ama eşim var. Evet, hepimiz eşi yokuz.
Bunun eşi yok. Bak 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 ne güzel bak.
O da Damla.
Bak damla. Damla damla akar yaşın. Neyse hadi tamam.
Çekindi, utandı.
Nasıl lezzetimiz?
Lezzetimiz çok güzel, kaliteli. O yüzden zaten eşimle karar verdik. Mönchengladbach'a da kaliteli bir yer lazımdı.
Ne güzel.
Evet, yani yiyen müşterilerimiz herkese çok memnun.
Vallahi.
Evet, siz de yediniz.
Sen nerelisin?
Ben de Diyarbakır Çermikliyim.
O zaman selam söyle kim varsa orada.
Evet, tüm ailem zaten Çermik'te. Hepsine selam gönderiyorum, tüm sevdiklerime.
İnşallah bir şey olmamıştır depremde.
Yok olmadı, Allah'a şükür hepsi iyiler.
Nasılsınız?
İyiyim abi, sen?
Sağ olasın. Bu da oğlunuz değil mi?
Yok o.
Afiyet olsun. Nasıl lezzet güzel değil mi?
Sağ ol. Seviyorum. Severim ben.
Hadi bir ye bakayım kız.
Ay.
Ye ye. Değil mi? Evet. Sen ne diyorsun bu güzel çiğ köfte için?
Çok güzel diyorum.
Güzel.
Çok lezzetli.
Helal olsun. Hadi sen de ye kız, görelim bakayım.
Yiyelim mi böyle kameraya karşı?
Kaç yaşında bu yakışıklı? Adın ne senin?
Kenan.
Oo, o da yiyor, o da yiyor. Bak maşallah. Bak bak ne güzel yiyor Ali abisi.
Bağımlılık yapıyor.
Siz neredesiniz?
Ben Antepliyim.
Antep, Antep'e selam burada.
Antep'e selam.
Neresinden?
Nizip.
Nizipli.
Nizip ilçesinden.
Oo, bizim Dürüncü amminin orası.
Oo.
Evet.
Ya Antepler
<laughs>
Dürüncü ammiyi tanırsın.
yabancı değil benim. Ben geleyim şimdi Antepli deyince. Benim annem Antepli. Ve Nizip'te benim çok akrabam var. Ama annem Kilis'te doğmuş. Antep'te büyümüş. Nizip'te de çok akrabam var benim. Hacı, ne, bize emmi var değil mi?
Abi Dürüncü ammi.
Emmim. Duydun mu?
<laughs> Buradan sevgilerimizi iletiyoruz ona.
Doğrudur.
Hastanesi var. Oo, süper bir insan.
Hadi bakalım.
Hadi kardeşim.
Bu arada ben resme girdim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizi sormalı.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Bak bak Allah aşkına bak.
Çok teşekkür ederim.
Çocuk ille telefon.
Ha, hepsi öyle.
İlle telefon.
Hepsi öyle. Hepsi öyle. Böyle bu işler böyle oldu artık.
Afiyet olsun efendim.
Hadi sağ olun.
Sağ olun. Cambaz, ah şu kadınlar, kadınlar. Sevilince şımarırlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne yapıyorsun şimdi sen bunu?
Şimdi iki tane çiğ köfte dürüm yapıyorum.
Dürüm.
Evet, müşterimize.
Ha. Çok güzel. İşte bunun ustalığı var. O da Gökhan Usta. Ethem Bey İçişleri Bakanı galiba. <laughs> Bu da bir kişilik değil mi?
Bunlar bir kişilik dürüm.
Ha, dürüm.
Evet.
Bu burası için değil mi?
Evet. O içeride yiyen müşterilerimiz için. Bunlar da dışarı olan paketlerimiz.
Helal olsun sana Gökhan Baba. O da bir kişilik mi?
Bu da bir kişilik. İçeride yiyen porsiyonlar için şöyle bir kişilik.
Sen bu işi burada mı öğrendin yok?
Yok, bu işi burada öğrenmedim. Zaten geçmişimizden bu işi yapıyoruz biz.
Belli belli.
Türkiye'den.
Ethem Bey bulmuş seni Ethem Bey. Helal olsun.
Aynen.
Vallahi billahi.
Aynen.
Kadınlardan boş boğaz dil yarasından usatmazlar dırdırlardan. Ah şu kadınlar kadınlar. Saçı uzun aklı kısa.
Şimdi bu biliyorsun. Bu bahsettiğimiz sushi var ya bu.
Sushi mi?
Ha, Japonların balığı var meşhur.
Ha.
Çiğ balık. Ya çiğ yerler.
Evet.
Tabii yani ben yiyemiyorum da onlar yiyor. Japonlar yiyor.
Afiyet olsun.
Ha, yani yiyebiliyorsun, yiyebilen yiyor yani.
Çiğ köfteyle ne ilgisi var?
Şimdi onun çiğ köftesini yapmışlar.
Vallahi.
Tabii. Şimdi onun tadına da bakacağız. Ama içinde balık yok. Yani şimdiden söyleyeyim de. İsmini sadece değil mi? İsmini.
Bir görelim bakayım Gökhan kardeş. Neyle yapıyorsun bunu?
Bunu çiğ köfteden yapıyoruz.
Evet.
Çiğ köfte ama farklı bir şey harç galiba. Değil mi? Farklı bir harç.
Evet. Neyle yapıyorsun?
300 gram çiğ köfte bırakıyoruz bir ekmeğin içine.
Oh.
Güzelce ne ekmeği komple kapatıyoruz bununla. Ondan sonra dilim dilim kesiyoruz. Ondan sonra sosunu falan, salatasını falan ayarlıyoruz.
Hadi bir başla Gökhan'cığım. Bir başla.
Bir başlayalım. Evet, bir başlayalım.
Hadi bir görelim bakalım.
Ya onu da biz yeriz.
Bütün dünya yalan olmuş, neye inanayım bilemiyorum. Aşkın yükü acı dolu, ağır geldi bana, çekemiyorum. Her gün azap, her gün meçhul gittiğim yol. Yardım et Tanrım, yardım et bana, kalmadı sabrım bu.
Çiğ köfte sushi.
Efendim?
Çiğ köfte sushi.
Az önce hazırlamıştı Gökhan Bey.
Sushi çiğ.
O muydu? Maşallah. Oo. Doldurdu. Doldur kardeş doldur. Yiyelim. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsın anne?
Allah'a çok şükür.
Anteplisin.
Yok, ben Ulu Yatır'dan geldim.
Neresi?
Ulu?
Uluyatır, Gaziantep'in bir köyü.
Ulu Yatırık bir köy.
Ha, olsun. O da bizim Antep'imizdir. İyi misin?
Allah'a çok şükür.
Kızın mı?
Kızım he.
Ne güzel. Nasıl lezzetimiz burada Antep usulü?
İyi, güzel.
Aratıyor mu? Antep'i yok.
Hı, aratıyor.
Güzel değil mi?
Aha, evet.
E hadi ye bakayım, nasıl yiyeceksin bir tane bakalım. <laughs> Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bunu hiç tadına baktım daha önce.
Tabii ki ne, sürekli müşterisiyiz.
Ama bu çiğ köfte bu.
Ethem Bey. Bu da sushi diye hani yapıyorlar. Özel, Ethem Bey'in özel şeysi bu. Çok, evet, spesyal.
Spesiyal, spesiyal. Gökhan hazırlıyor, Ethem Bey sunuyor.
Evet, evet.
Ne güzel, helal olsun.
Her zaman geldiğimiz yer, aynı zamanda komşumuz. Burada bizim de mobilya yerimiz var.
Aa, ne güzel.
Haftada bir iki kere buraya gelir, karnımızı rahatlıkla içimiz sinerekten doyurur gideriz.
Afiyet bal şeker olsun. Antep'te kimse var mı?
Ailelerimiz orada tabii ki ne, halalarım, amcalarım, çok teşekkür ederim.
Bir selam söyledim.
Çok selamlar ediyorum Antep'e, Gaziantep'e.
Ne güzel. Burası çiğ köfteci. Sizin de mobilya dükkanınız var. Herkesin değişik bir muhabbeti var.
Buradakiler de bizim ayrı akrabamız aynı zamanda. Birlikte burada büyümüşüz, iç içe hepimiz, komşuyuz.
Ne güzel.
Hani çok sık daha akraba gibi bir bağımız var hepimiz.
Canınız çiğ köfte istedi mi buraya geliyorsunuz. Ne güzel.
Geliyoruz, karnımızı doyuruyoruz, içimiz rahat rahat yiyip gidiyoruz.
Afiyet bal şeker olsun. Size de afiyet bal. Sen diyeceğin bir şey var mı?
Sağ ol, teşekkür. Yok, teşekkür ederim. Benim diyeceğim bir şey yok.
Gökhan Bey'i tanıyorsun.
Evet.
Nasıl? Eskiden tanıyorsun.
Eskiden tanımıyorum. Kızımın komşusu. İyi tanıyor.
Hayır hayır. Bu Gökhan Güney.
Ben onu bilmiyorum, tanımıyorum.
Şarkıcı bu. Meşhur.
Bilmiyorum, tanımıyorum, görmedim.
Nasıl bilmiyorsun Antepli vay. Evet.
Ben Nizip'in şeyin köyündenim.
Nizip. Evet, aynen.
Ulu Yatır köyünden. Ben mi? 50 seneden beri.
Bu ayran her zaman var değil mi baba burada?
Abi her zaman ayranımız var. Günlük taze yapıyoruz.
Efendim, mübarek Ramazanımız da geliyor yarın. Allah kabul etsin. Herkese hayırlı uğurlu olsun değil mi efendim? Sen de söyle.
Amin. Amin.
Herkesin
Herkesin mübarek Ramazan ayı hayırlı olsun.
bekleriz Ramazan'da burada iftara da.
Bekleriz Ramazan'da, iftara da bekleriz. Evlere servisimiz de var, paket servislerimiz var.
Evet.
Biz buradayız.
Hangi Straße'ydi burası?
Erzberger Straße 80 numara.
Baymar'ın yanı.
Mönchengladbach, Aymar'ın yanı aynen.
Aymar'ın yanı. Bizim Bülent abimizin yanı. Çok güzel bir market. Çok güzel çiğ köftelerimiz.
Canıma değsin.
Armuda saplı dedim, üzüme çöplü dedim, sonunda ayva yedim.
Oh canıma değsin, vay vay oh canıma değsin.
Sonunda ayva yedim.
Oh canıma değsin, vay vay oh.
Burada biliyorsunuz Antep'in tatlısı meşhur, lahmacunu meşhur, ciğeri meşhur, çiğ köftesi meşhur.
Burada
Lahmacun da değişik.
lahmacunu da değişik derken bizim lahmacunumuz etsiz lahmacun, vegan.
Sarımsaklı yapalım.
Konseptimiz vegan olduğundan dolayı bizde her şey vegandır.
Allah Allah.
Falafelimiz var, vegan lahmacunumuz var. Bu şekil.
Falafelden de görelim, göster, görsünler.
Falafelimiz şurada. Falafelimiz var, şunlardır. Kendi yapımımızdır bunlar.
Bu neyden oluşuyor?
Bunun nohuttur.
Nohut.
Kişi Erbsin yani, evet.
Ve baharat koyuyorlar çok.
Ve
Bu falafelin içine nohut falan. Bir de baharatı çok koyarlar.
çok güzel oluyor. Evet.
Ben bir defa yedim. Yedirdiler öyle. Çok lezzetli bir...
Fransa tarafında çok yaparlar bunu.
Çok Arap var onlar.
Arapların genellikle Arapların mutfağıdır.
Zaten onların yemeği.
Aynen evet.
Yani bu lahmacunu siz mi yapıyorsunuz?
Özel yaptırıyorlar.
Lahmacunlar bize özel yaptırıyoruz.
Ama Antep usulü.
Vegan olarak geliyor, evet.
Şahane ya.
Peki içinde kıyma yok mu?
Yok. Zebzeli.
Allah Allah.
Yani her şey.
Ha sebzeli lahmacun bak enteresan ama. İçinde kıyma yok. Yunus. Bunun içinde hiç kıyma yok. Harika bir şey bu ya.
Aslan Gökhan bak neler yapıyor be. Vay be, harikalar yaratıyor. Uf, acılı hem de.
Her çağrılan yere gittim, ondan bundan flört ettim. Pilin bitti, stop ettim, oh canıma değsin. Vay vay oh canıma değsin. Pilin bitti, stop.
Abi buyurun ekmekleriniz.
Hayır.
Çok teşekkür ederiz. 10 numara bir çiğ köfte sofrası hazırlamışsınız.
Evet.
Bir de şeyi söyleyeceğim. Şimdi az evvel sana söyledim. O kadar zevkli bir dekor yapılmış ki abi baktığın zaman böyle. Işıklandırması, duvarlar, sağ sol falan çok zevkli.
Her şey has.
Kim yaptı abi bu dekoru?
Abi dekoru ben yaptım. Söz müzik bana ait.
Oh ne güzel.
Bayağı bir emek verdik. Çok uğraştık.
Soyadı gibi eşi yok. <laughs>
Aynen öyle.
Yemin ederim o kadar güzel ki. Işıklandırması bile çok şık. Çok ve insanı rahatsız etmiyor. Şimdi bazı şeyler vardır. Yaptığın şeyin lezzetine bakmadan önce girdiğin mekanın dekoruna, ışığına baktığın zaman Onun yaptığı tatlısıydı, acısıydı, çiğ köftesiydi.
Evet. Sen konuş.
Kesin kalitedir.
Abi biz böyle bir sloganımız var. Göz, dat, damak.
Heh.
Efendim?
Bizde budur abi. Göz, dat, damak.
Çok güzel. Hepsi de has. Eşi yok. <laughs>
Aynen.
Elinize sağlık abi. Bir İçişleri Bakanı, bir Dışişleri Bakanı.
Afiyet olsun abi.
Yengeyle beraber karar vermişler. Burada güzel bir çiğ köfte dükkanı açalım diye. Helal olsun. Adı da has.
Diyarbakır etrafında bağlar var, güller var. Fitil işler yüreğimde, yarem var aman. Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var? İsterim ki bir gün
Evet.
Bravo.
gelesen aman. Öldüm bittim eridim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden bayıldım aman.
Ah öldüm, bittim, eridim, kül oldum aman. Sesini aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım aman. Evet.
Evet.
Çiğ köftenin kralı nerede? Has Antep'te. Has Antep nerede? Mönchengladbach'ta, Ethem kardeşimin mekanında. Gökhan da burada. Herkes burada. Herkesi alkışlıyoruz. Sağ olsun. Var olsunlar. Alkış. Afiyet olsun kırmızılı.
Teşekkürler.
Kırmızıyı severler. İlle has Antep çiğ köftesini yerler. Değil mi?
Aynen öyle.
Nasıl çiğ köftemiz?
Çok güzel.
Her gün geliyorsun galiba sen. Belli buraya vallahi her gün. <laughs>
Yok, her gün gelmesem de arada bir uğruyorum.
Ne yiyorsun mesela en çok? Çiğ köfte, lahmacun, tatlı, ayran.
Çiğ köfte. Yok, ayranla çiğ köfte.
Ha.
Tatlı fazla aram yok benim.
Vallahi. Acını mı seviyorsun?
Acılığım yok, acısız çünkü
Ama terlemişsin baksana ya.
birazcık heyecan bastığı için şu an.
Götür bakalım kaçıncı bu?
Daha ilk porsiyon.
<laughs> Nerelisin sen?
Aslen Tarsusluyum.
Evet. İçel.
İçel, Mersin.
33. Selam söyle Mersin.
Mersin'e, tüm Mersinlere selamlar.
Çiğ köftemi yersin.
Bu arada Türkiye'ye çok geçmiş olsun diliyorum.
Yani başka bir söz bulamıyorum ne diyeceğimi kesinlikle.
Ye o zaman. Haydi bakalım.
İçin çalışacağım, yalnız senin için.
Efendim tatlıyı yedik. Çiğ köfteyi yedik.
Acıyı yedik.
Ondan sonra lahmacun değil hepsi.
Acıyı yedik. Tatlıyı yedik.
Hepsi.
Evet, karıştırdım.
Has Antep çiğ köfteden bakalım Ethem Bey son olarak ne diyecek?
Abi başta hoş geldiniz, şeref verdiniz. Siz ve ekibiniz için geldiğinizden dolayı size teşekkür ediyoruz. Ola ki Türkiye, Diyarbakır, Gießen, Frankfurt'ta olan akrabalarımıza hepsine selam söylüyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Sen ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum.
De kızım.
Ben
Vallahi de ya.
de selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Kimi?
Aileme.
Evet, çok güzel. Evet yenge hanım.
Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz. Buradan özellikle babama, Kamber Sümbül, anneme, kız kardeşlerime,
Kamber Baba, hadi bakalım.
Kamber babaya çok selamlar. Ellerinden öpüyorum babacığım. Kardeşim Cemal Sümbül'e çok selam gönderiyorum. Tüm ailem zaten Diyarbakır'da, Türkiye'deler.
Has Antep çiğ köfte.
Oh, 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 ne güzel, ne güzel.
Has Antep çiğ köfte.
Çiğ köfte, evet.
Mönchengladbach'ta.
Evet.
Sevgiler diyoruz değil mi?
Mönchengladbach.
Herkesi bekleriz. Babayı dövüyor vallahi. Al bakayım, al bakayım.
Ha babası, evet.
Ay canım benim. Haydi bakayım, el salla, el salla.
Yerin gönlümde mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor deniz.